Sevgili arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar. Bugün e, others üzerinden altcoin'lerle ilgili bir analiz yapacağız. E, altcoin'lerin geleceğiyle ilgili, altcoin'lerde önümüzdeki süreçte bizi ne bekliyor? Burada genel bir e, yorumda bulunacağız. Others grafiği üzerinden gideceğiz. E, hepinizin aslında buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğumuzun yatırımı altcoin'lerde. Bitcoin ve Ethereum tarafında yani genelde vadeli işlem olarak işlem alınıyor. Yatırım kısmı genelde altcoin tarafına yapılıyor. Çünkü çok fazla altcoin'lerde umut bağlıyoruz. O yüzden dolayı yatırım kısımlarını da altcoin'lerde tutuyoruz. Şimdi altcoin'lerde others grafiğinde öncelikle şunu söyleyeyim. Burada bir alçalan takoz aktif oldu. Kıymetli arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Şuradaki siyah çizgiyle şuradaki siyah çizgiye bakın. Burada bir alçalan takoz aktif oldu. Bu alçalan takozun hedefi doğrultusunda işte üç yüz otuz beş dolayları. E, bu üç yüz otuz beş civarına kadar alçalan takoz bozulmadığı sürece zaten bir, bir yük-, biz bir yükseliş bekliyor olacağız. Ancak tabi bu, e, alçalan takozlar da kırılır kırılmaz tabi bazen doğrudan pump ile hedefine devam edebiliyor. Ancak, e, bu şekilde burada gördüğünüz gibi yıldırmacalı bir, e, süreçten sonra da hedefine gidebiliyor. Burada da böyle bir yol izlediler. Doğrudan hedefe götürmediler maalesef. E, biz bu, e, alçalan takoz bozulmadıkça, e, pozitif bakacağız. Ancak kısa vadede tabi düzeltmeler yapmayacağımız anlamı taşımaz bu ki yaptığımız düzeltmelere bakınca da anlayabilirsiniz. <clears throat> Şimdi kısa vadede ne olabilir önümüzdeki süreçte? Önümüzde iki süreçte kıymetli arkadaşlar bakın burada bir obo aktif oldu. Ben dün işlem grubumda others analizi yapmıştım. Şuradaki yeşil kutuyu kaybetmediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. Direkt doğrudan alçalan takoz hedefine buralardan dönmemiz lazım demiştim. Dünkü mum şu mumdu. Şuradaki gördüğünüz kırmızı mum henüz yeşil kutunun üstündeydik şurada. Burası yatayda bir destek bölgesi kıymetli arkadaşlar. Burasının kaybedilmesi aynı zamanda fiyat burada trend desteğini de görüyorsunuz şurada. Trend desteğiyle yatay desteğin kesişiminden bir kırılım geldi. E, şu anda burada bir de obo formasyonu aktif etmiş oldu. E, şayet bu yeşil kutuyu koruyabilseydik burada trend desteğinden de güç bulup şu şekilde bir dönüş yapıp şurada gördüğünüz gibi bir işte fincan kulp yapısı, e, vesaire oluşturup devam edecektik. Ancak e, buradaki yeşil kutunun kaybı, e, ve obonun oluşmasıyla beraber kısa vadede işler kötüye evrildi kıymetli arkadaşlar. E, others tarafında yüz yetmiş altı dolaylarına kadar, e, bu obonun iniş hedefi oluştu. E, boyun çizgisi iki yüz altı nokta üç yüz seksen üç olarak burada gözüküyor. E, bu seviye, e, altında günlük mumlar açmaya devam ettiği sürece Zaten trend desteğini de kaybettiği için e, bu hedefe doğru yönelmesini ve e, şurada ben burayı bölge olarak işaretledim e, kıymetli arkadaşlar. E, yüz yetmiş beş ila yüz altmış dokuz bölgesi olarak burayı bilelim. E, dönüşü buradan bekleyeceğiz. Yani fiyat buraya kadar gelecek. Altcoin'lerde, Others'ta. Ondan sonrasında bir dönüş e, bekleyeceğiz. E, neden? Çünkü hem burada yeniden bir e, alçalan takozun desteğine yeniden bir retest yapmış olacak. Hem yatayda burası güzel bir destek bölgesi, hem de O B O'nun iniş hedefini tamamlamış olacak. E, grafikte zaten bu kırmızı kutunun daha altına düşmesi için şu anda ekstra bir bir iş yapı söz konusu değil kıymetli arkadaşlar. Tabi sonradan oluşabilir. Oluşursa güncellemek gerekir. Ancak şu an için söz konusu değildir. Nasıl bir şey oluşabilir? İşte fiyat buraya gelir. Buradan mutlaka bir tepki yapar. Burayı boş geçmez. E, hem alçalan takoz desteği hem yatay destek olduğu için. Buradan tekrardan yeşil kutuya doğru bir hareket, trend desteğine doğru. E buradan tekrardan aşağı çevirirse bu kırmızı kutunun kaybıyla beraber bakın burada bir obo daha oluşturur. Ondan sonra ne olur? İşte kırmızı kutunun e, kırılımıyla beraber bu sefer şu aşağıyı konuşuruz. Şuradaki trend desteği var ya haftalık grafikteki. Şurayı konuşuruz yani. Buralara kadar falan iniş ki piyasanın mahvolması demektir. Bu yüz doksan beşten yüz onlu seviyelere kadar falan Others'ın inmesi demek, altcoin'lerin selasının okunması demektir ki yani şurada şu mumda bile bakın iki yüz dörtlerden işte yüz doksan ikilere falan düştüğünde bile e, piyasanın ne hale geldiğini görüyorsunuz bir günde. Ki kaldı ki bunun yüz onlara falan düşmesi ne demektir siz düşünün kıymetli arkadaşlar. <clears throat> Tabii şimdilik bunu, e, bu düşüşe, e, odaklanmayacağız. Bu henüz çünkü, e, eğer bir yapı oluşur ise sonradan kırılımla beraber konuşulabilir. Şu anda konuşulması, e, lüzumsuz olur. Çünkü, e, alçalan takoz aktiftir. E, bu alçalan takoza bir retest daha geldikten sonra sağlam destek bölgesinden fiyatın yukarıya sekip, e, olması gerekeni anlatıyorum. Şu an olması gereken budur. Buradan yukarıya sekip şurayı takip edeceğiz ondan sonra kıymetli arkadaşlar bakın. Şu mıknatısı bir kapatalım. Şurayı takip edeceğiz. Şunları sileyim. Burada ne oluşturmuş olacak o zaman? Gördüğünüz gibi bir sol omuz şurada. Şurası baş kısmı. Şurada da şöyle bir sağ omuz oluşturmuş olacak. Ondan sonra burada tobo hedefiyle beraber zaten şöyle aşağı yukarı onu da hesaplayacak olursak çok fazla şey yapmayacağım video uzamasın diye. <clears throat> Aşağı yukarı işte kırdığı yerden oturtacak olursak zaten alçalan takoz hedefiyle de neredeyse aşağı yukarı örtüşüyor olacaktır kıymetli arkadaşlar. Yani, e, özetle bağlayacak olur isek hocam işte bize bir yol göster. Bu altcoin'ler nereden en iyi şekilde alınabilir? Nereden aldığımız zaman kar yazmaya başlayabiliriz? Neresi dip olabilir? İşte others grafiğinde şuradaki kırmızı kutuyu takip edeceksin. Yani fiyat gelecek, buraya girecek. Belki bir tık üstünden dönebilir kırmızı kutunun.
Girdikten sonra artık yani kırmızı kutuya yaklaştığı zaman, artık çok yakınlarına geldiği zaman artık altcoin'lerde bilin ki bir tepki yükselişi, bir dönüş artık başlatmalıyız. Buradan yapacağı bir dönüşle beraber burada bir sağ omuz oluşturup hem alçalan takoz hem de buradaki tobo hedefine yönelmesi beklenecek kıymetli arkadaşlar. Ee, burada tabi bu sağ omuzun oluşması, yani nereden baksanız, çok hızlı düşünmeyin bunu. Nereden baksanız bir, bir aylık süreci kapsayacaktır. Yani dibi bulmamız bir ayı kapsamayacak tabi ama işte sağ omuzu oluşturayım, sağ omuz işte boyun çizgisine kadar, dirence kadar geleyim diyene kadar belki bir ay, bir buçuk aylık bir süreci kapsayacaktır. E, ancak dediğim gibi şurası en safe bölge olarak şu anda gözüme çarpıyor. E, buraya geldikten sonra buradan yapacağı tepki de şöyle tekrardan aşağı dönüp burayı kırma riski oluşur ise kırmızı kutuyu, o zaman zaten yani alçalan takozu da iptal edecek. E, buradaki o boyu da çalıştıracak ve şuradaki aşağı bölgeye gidecek demektir. Şu an için e, enseyi karartmaya gerek yok ama kısa vadedeki beklentimi umarım anlamışsınızdır. E, yeşil kutunun altında kaldığı sürece, trend desteğinin altında kaldığı sürece bunları grafiğinize çizip oturtup takip edebilirsiniz. Şuradaki kırmızı kutuya kadar bir iniş altcoin'lerde devam etmesi çok çok makul gözüküyor. Beklenti dahilinde gözüküyor kıymetli arkadaşlar. E, altcoin tarafında bu arada şunu da söylemiş olayım. İşlem grubunda altcoin'lerle ilgili <clears throat> e, çeşitli altcoin'lerde sağlam alım bölgeleri veriyorum. Şimdiden başladım. Yani fiyatlar düştüğü zaman işte şu bölgeden e, alırsak çok güzel kar yazacak şeklinde analizler veriyorum altcoin'lerde. E, yani şimdiden grupta yerini alan çok çok kısa bir süre içerisinde zaten e, alımlarını yaptığı zaman o bölgeleri gelmesi halinde e, çok güzel paralar kazanabilecek. E, burada e, bunu da belirtmiş olayım kıymetli arkadaşlar. Teknik anlamda kendinize bir şey katmak istiyorsanız, teknik olarak kendinizi geliştiriyorsanız ve aynı zamanda para kazanma imkanı bulmak istiyorsanız mutlaka işlem grubuma bekliyorum. Kıymetli arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar others tarafında. Others tarafına profesyonel bakış budur. Ha, fiyat buradan işte dönüp <clears throat> yeşil kutunun üstüne atar ise, trend çizgisinin üstüne atar ise bu sefer takip edeceğiniz şey yine söylediğimiz gibi, yani şunu çizersiniz grafiğinize. Şunu takip edersiniz. Bir. İkincisi yatayda da şurayı takip edersiniz. <clears throat> Hatta şunu hiç çizmenize bile gerek yok. Yatayı takip etmeniz daha garanti olur. iki yüz otuz altı nokta beş yüz elli dokuz. Buranın üstünde günlük mum açtığı zaman fiyat artık tamam. Yani buradaki toboyu aktif etmiş demektir ve doğrudan üç yüz otuz dolaylarına doğru hareketini başlatacak demektir kıymetli arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Destek veren arkadaşlara yürekten teşekkür ediyorum. Sizin yanınızda olmaya devam edeceğim analizlerimle. <clears throat> Size her zaman yol göstermeye bildiğim kadar, bilgim kadar ara ara yanılabiliriz, olabilir. Hepimiz insanız. Yani sonuçta hiçbirimiz kahin değiliz. Hiç kimse hiçbir şeyi yüzde yüz bilemez. Ee, o yüzden elimizden geldiği kadar diyelim. Ee, yanınızda olmaya devam edeceğiz kıymetli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Cümleten iyi akşamlar.